Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Manyas ilçesine sadece iki kilometre köyümüzde dört yüz metrekare bir arsa tanıtımı için geldik. Köyümüz Manyas Gönen yoluna cephe bir köy. Asfalta cephe. Manyas'a çok yakın. Şöyle dilerseniz yerimize bir bakalım. Köyümüzün sokakları, Manyas Gönen yolu buradan görünüyor zaten. Burada yan tarafta da komşumuz çok güzel bir ağaç ev yapmış. Aynı şekilde bizim arsamızda da bu şekilde bir ev yapılabilir. Veya daha farklı bir yapı yapılabilir. Değerli izleyicilerimiz. Yerimiz tam Manyas manzaralı. Manyas karşımızda. Sadece iki kilometre değerli izleyicilerimiz. Yerimizin elektrik sorunu yok. Yol sorunu yok. Su sıkıntısı yok. Görmüş olduğunuz gibi elektrik direği yerimizin dibinde değerli izleyicilerimiz. Yolumuz da yerimiz de bitiyor burada. Şöyle arsamıza girelim. Arsamız üçgen şeklinde.
Buradan böyle başlıyor. Aşağıya doğru devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Tam Manyas manzaralı. Buradan da Manyas görünüyor zaten. Karşımız Manyas değerli izleyicilerimiz. Köyümüzde Manyas Gönen yoluna cephe. Bandırma'ya kırk kilometre mesafede, Manyas'a iki kilometre, Gönen'e yirmi sekiz kilometre mesafede değerli izleyicilerimiz. Köyümüzün tam hakim noktasında. Buradan böyle sınır devam ediyor yukarıya doğru. Bir tane de burada son ev var köyümüzün değerli izleyicilerimiz. Toplamda dört yüz metrekare arsamız. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir köy. Az önce belirttiğim gibi Gönen Manyas yoluna cephe bir köyümüz değerli izleyicilerimiz. Manyas'a sadece iki kilometre mesafede, Gönen'e yirmi sekiz kilometre mesafede, Bandırma'ya kırk kilometre mesafede değerli izleyicilerimiz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.